Herkese selam arkadaşlar. Bugün ablamlarla birlikte buluşup A V M'ye gideceğiz. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, videomuza geçmeden önce size ailemi tanıtmak istiyorum. Bu eşim. Merhaba. Bu yeni doğan bebeğimiz. Daha konuşmayı bilmiyor. Ee, bu kızım. Merhaba. Bu da oğlum. Merhaba. O zaman videomuza geçelim.
Birazcık şunu
Amerika, Avustralya, Almanya. Allah. Eh, acaba ne giysem bugün buluşmada? Evet bakalım. Ee, ne giyebilirim? Bunu deneyelim. Aa, bu çok pijama gibi. Şunu deneyelim. Aslında bu güzel oldu ya. Evet, bunu giyebilirim. Çocuklar hadi siz de hazırlanın. Tamam anne, bekle. Çocuklar ama beklesi yok. Onlar bizi bekliyor yani. Ben sizi bekleyeceğim diye. Hadi gelin. Anne, giymem konusunda yardım eder misin? Olur, baban da, babanlar da, baban da e, kardeşine yardım olsun.
Evet.
Neyse. Yardım etsin. Evet. Ne giymek istersin anneciğim? Böyle ne tarz giyeyim sence? Şuna bakayım mı? E bu aynı. Ee, şunu dene bakalım anneciğim. Yok, bu da olmadı. Ee, aslında bunu giyebilirim biliyor musun? Evet anneciğim, güzel oldu. Hayatım gelir misin? Tamam geliyor, geliyordum zaten. Ne oldu? Ya biz karar veremedik. Sen karar verir misin? Bunu başaramayacağınızı biliyordum zaten. Geç bakalım. Ay, ben de zıplıyorum ya. Evet anneciğim, ne giymek istersin? Böyle kısa kollu ama tight gibi. Öyle bir şey istiyorum. Bir de toka takacağım. Al bakalım anneciğim. Sağ ol anneciğim.
Tokat mı?
Evet, bunu giyebiliriz. Neyse. Evet çocuklar, hazır mısınız bakalım? Hazırız da babam. Evet, o da doğru. Ee, hayatım sen çocukları ver. Biz aşağı kata e, inelim. Ay ben ne giyeyim ya? Hmm, şunu deneyelim. Hı, mükemmel oldu. Evet. Evet, ben de geldim. Hoş geldin. Hayatım, e, köpeğimizi de alalım mı? Gel bakalım. Hoppa. Aa, köpek çantamız ablamlarda kaldı. E, tamam gidiyoruz zaten oraya, oradan alırız. Tamam. Aa, dur dur dur. Bebeği unuttuk, bebeği unuttuk.